But Closer will answer. Closer trying to make a big play. Closer's done it again. Closer in the back line. How does he do it?
Let's go. Hadi gel bakalım Sylas, oyun oynayalım. Vakti geldi. Dark Harvest Sylas mesela. Oğlum ne yaptı lan adam? Söylemeli miyim takıma? Söylememeli miyim? Bir anda tüm takıma pingledim abi adamın flash'ı olmadığını. Saldırın lan adama. Just to make matchup fair yazıyor adam. Aynen kanka. Oy, bot lane'den First Blood sesleri geldi diyecektim. Ekko almış. Ekko double kill almış. Yakışmadı. Blue'suna gitmek istiyorum da Rakan da gelecek. Dur kanka, özür dilerim ya. O adam beni keser böyle. Abi W o çalıdadır diye oraya attım. Fena veganım ya. W E flash E flash. Kanka yüzde yüz keseriz. yüzde yüz keseriz. Trust me, trust me, trust me. Trust me bro. Sakinim. Chill gameplay'e hoş geldiniz abi. Oha, topta neler oluyor lan. Ölmezsen bir de efsanesine ha. üç sıfır başladı Ekko. Zed'in counter'larındandır. Ama adam daha kamplarını almadı. Go. O adamın ölmesi lazım. O da var mı? Yok. Midimiz yirmi C S sıfır bir. Mid, level birde flash'ını attı. Kesinlikle win trade değil, değil mi? Level altı oldum. Bot lane'e giriş yapıyorum. Helal size çocuklar. O adam önde duracak biraz.
Oy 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 oy. O Cannon Minyon artı bilmem ne gold veriyor ya bana. Fenasal dopamin yüklenmesi ya.
Simple life forms surround us.
Karşıya da gidiyorum. W'ye yatıp bekleyeceksiniz abi. Bir bakacaksınız sağ solunuza adam ne yapıyor, ne ediyor. Ondan sonra devamı. Yapalım mı? Burada tek yiyebilirim ya.
Our blades crave the battle.
Auto dive bence de. Bariyeri de yok. Bu wave dive'lı onu.
Templars restrain us no more.
Wave bekle. Free dive. Gayet iyi. Gidip kuşlarını çalalım elemanın. Oo, midde de iyisin. Dur dur geliyorum.
There was nothing before nothing.
Geliyorum dur. Bu ne kanka bu ulti? Hiç önemli değil. Oğlum bende shutdown yokmuş ya. Outplay deneyebilirdim. Shutdown'um vardır büyük. Satmayayım diye denemedim. Botta bir şeyler dönüyor. Kesecek mi? Oğlum ne yapıyorsunuz? O nasıl ölüş kankalar? O nasıl bir ölüş lan? Herkesin geldiğini biliyoruz. Neyse cezalandırıyorum. Adamın bot side'da alacak kampı yok neyse ki ama ölüşünüzü beğendim diyemem. Geliyorum. Warwick'in
Acquire forbidden power.
e, Sylas ultimiz var.
This is just the beginning.
Gayet iyi abi.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Abi W'mu niye beklettim ya? Mal gibi öldüm. My bad, my bad. Harbiden mal gibi öldüm. Özür dilerim.
Enemy rampage.
İyi, Sylas'ta Zayat'tan kasar.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Nereye gidiyorsan ben de seninle geliyorum usta.
Shut down.
Lekka bir param var ama Ekko botta görüldü. Jungle kamplarını cezalandırmak istiyorum topta. Cezalandırdım. O zaman Ekko'yu cezalandırmak istiyorum.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Geliyorum, geliyorum. Öldü değil mi o?
Rampage.
Nice. Cezalandırma işlemi şimdi aktif arkadaşlar. Herald'da bu kadar yükleniyorsa bot kulesine bakalım ya. Ha, yüklenmiyorlar gerçi.
Ay. Önüme bakmıyordum. Vallahi shutdown'um yok. Qiyana'nın flash'ını aldık deriz. Word deriz. Ne diyeceğiz başka? E W oğlum. Bir E W patlat oğlum. Helal oğlum. Başla şunu. Adam top side'a gidiyor hala direkt vakti. Pardon.
You have slain an enemy.
Erken konuştum.
Turret has been destroyed.
Pardon abi. Ya şu köpeği, azgın köpeği bir durdurun lan.
An enemy has been slain.
Ne yapıyor bu? Hala koşuyor.
Your team has destroyed a turret.
Bu da yok lan. Oo, Qiyana geliyor. Ama burada hapis.
You have slain an enemy. Shut down. An ally has been slain. Double kill. Triple kill.
Nice. Well, I O T P that next game. Bro. You are not me. Sen ben değilsin. Sen ben değilsin yani. O T P Z. Adam gaza geldi. <laughs> Öyle bir Zed oynuyoruz ki adam Zed oynamaya başlıyor chat. O blue buff'ı istiyorum ama ha. Ne yapacağız? Öleceğiz mi bunun için? Maksimum ölürüz ya. Oğlum vur lan.
Rampage.
Kaç buradan. iki bin yedi yüz para lazım chat. Geldi ya, base'de geldi para. Abi sana Insta'da bir haftadır mesaj yazıyorum bakmıyorsun. Saniyenin videosuna bakmıştın, sosyal deney. O, o videodan sonra o yazmam için yazanlar çok belli oluyor ya. O yüzden cevap vermiyorum. Yine arada cevap verdim de sadece cevap vermem için yazanlara cevap vermiyorum.
Ne yapıyorsun sen? Go go. Go lan. Dur dur hayvan herif, ne yaptın? Allah. Allah. Tamam. Bir şey olmaz. Yayındaki L P gösterimi nasıl yapabilirim diye spamlıyor adam. Bu kadar Google'a yazsan Google'da bulurdun ya. Vaktini neden daha güzel harcamıyorsun? Lobobot diye bir şey var, oradan yapabilirsin. Bizim milletin tembelliği beni öldürecek ama ya.
Dominating. Killing spree.
Ne oluyor? Oğlum bizimkiler Atakan'a başlayıp Eko'ya çaldırmış ya. Ne yapıyorsunuz lan siz? Niye Atakan'a başladınız bensiz? Anla ki yazıyor. Sen de Google'dasın. Abi böyle deyince benim e, apartmanda bir tane yaşlı abi var. Çok çok iyi biri. Masum bir de. Yaşlı baya. İşte bilgisayar mesleğimi sorduklarında diyorum ki bilgisayar mühendisiyim diyorum ya. Adamlara nasıl anlatayım o işte e-sporcuyum şu bu. Şey dedi geçen. Benim bilgisayarda Google yok. Onu bir indirir misin bana dedi. Gidip Google indireceğiz. Kral. Kaldırır mı beyler Google? Benim bilgisayarda kaldırıyor da kaldırır mı Google? Bir de şey öğretirim. <laughs> Google'a girip Google yazdırırım bir de böyle gireceksin abi diye. <laughs> Videosu gelsin yazmış hayvan herif. Baba valla oraya aslında Herald'la giriş yapmak istiyor da bir, bir tık ayılık olur gibi ya. Abi ulti atılmıyor ya. Şey flash atamadım ya. Havaya kaldırıyor ya char. Flash spamladım. Biliyorum ki yanına ulti atacağını da atılmadı yani. My bad, my bad, çıkın abi. Oyun win olunca bizim hareketler yani. Böyle kaç tane oyun sattım bilinmez bu arada. Oğlum korktum, dur pardon. Bana girdiler zannettim. Pardon pardon. Boka bağladı bizim gameplay ya. Ha bu adamın ultisi yok.
Gameplay dedim oğlum. Bir susun ya.
You have slain an enemy.
Bro, what bro, what? Konuş. Ah, getiremedim. Oğlum smite'ım yok lan krallar.
Rampage.
Dur dur, kendini ruler zannediyor. Değilsin. Dur, ruler olabilir. Sıkıntı büyük. Ben çıktım, oraya giremem ya.
Shut down.
Geldim geldim. W çek çek. Geliyor mu biri?
Killing spree.
Alright bros, it's fine.
Ally has been slain.
Bok gibi bok. Öldük öldük.
Enemy
Bok kokuyor, bok kokuyor ortam. Beni bulama. Oğlum nasıl bir anda yok olduk? Ne oldu orada? Ekko fenasal döndü değil mi?
destroyed a turret. An enemy has been slain.
Abi. Lan Cloud Soul'u biz almışız. Niye F F attınız? Sylas has stolen the Cloud Drake. Oğlum herkesi kesiyor eleman. Vur lan Titanic Hydra ile bir tane. Vur. Ah be. Fine.
Your turret has been destroyed.
Takıma fake özgüven abi. Vallahi kastılar.
You have slain an enemy.
Neyse kovalamayacağım ya.
An enemy has been slain.
Oğlum Corki gel lan buraya. Bloom gitti Corki, Bloom. Ultisi var. Warwick'in ultisi var.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Ben bunu kesemem beyler. Saygılar deyip kaçan Zi. We can burst Nash guys. Ekko still dead. Sende ulti var abi, tutsun o adamı. Go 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 go, buna go. Buna go, buna go.
You have slain an enemy. Double kill. Enemy has been
Nice. Baba yine yakaladı birilerini ya yolda geçerken. Geldim.
Your team has destroyed a turret.
Abi ne bu, patlıyorum ya sürekli. Ama her şeylerini attılar. They have no ult now.
Inhibitor. Your team has destroyed a
Acele ettik acele. Arkaya W bıraksaydık iyiydi.
Your team has destroyed
Kötü oynadım o fight'ı. <laughs> Bilgisayar mühendisi gameplay.
has respawned.
Bilgisayar mühendisi on yedi kill bırakmış. Konuşulur mu? Konuşulmaz.
Your team has destroyed.
Konuşulmaz abi. Oo, güzel bait. Bingo. Bingo Rotto. Vurun oğlum kulelere.
Your team has destroyed a turret.
Bitir G G's. Clean. Google indiren Zed gameplay'i. Google'dan A I bulduk abi. A I oynatıyoruz bu Zed'i. Çok vurmamışım ama. Ekko benden fazla vurmuş mesela. Belli bir noktadan sonra trollemeye başladım ama o yüzden.